Kar mı yağmış da anam mezarının üstüne? Kapatmış gülleri, açmıyor niye? Yine bayram geldi, o yanam yine. Yine de mezar taşını öpmeye geldim. Ama yine de mezar taşını öpmeye geldim. O yanam anam. Anam seni de ben de, ben çok özledim. Gelip gider de mezarını göreyim. Toprağa da gözyaşımı dökerim. Bayramlarda kimin elini öperim. Yüreğimin başı yanar derinden, gelmiyor anamdan edeyim bir şey elimde. İsmini düşürmem de anam dilimde. Özlerim anam seni de, ben ne edeyim oy oy. Yıllar oldu da bu dünyadan göçeli, çekerim anam nedim, nedim de ben özlemi. Çok isterim de nedim seni görmeyi oy oy oy. Anam anam anam, oy benim anam, oy benim anam.